Kuruluş Osman yeni bölümde neler olacak? Her hafta artan aksiyon ve heyecan dolu sahneleriyle sevenlerine ekranları başına bağlamayı başaran dizimizin gelecek bölümünde en merak edilen konular neler? Osman Bey Bursa Tekfur'una Nayman birlik olursa varlığını tehlikeye gireceğine inandırıp kendi tarafına çekme hamlesi Neriman tarafından başarılı olmuş olarak yansımıştır. Buse Tekfur'u ve Osman Bey'in görüştüğü haberini alan Nayman çıldırır. Nayman, Osman Bey'e zarar vermek için Şeyh Edebalı'yı hedef alır. Şeyh Edebalı kurtulabilecek midir? Osman Bey Sultan Mesut'la buluşup İsmihan Sultan'a ve Nayman'a karşı büyük planını devreye sokmuştur. Tebriz'den gelecek emir ile Sultan Alaaddin tahttan indirilip taht Sultan Mesut tekrar çıkarılacaktır. İsmihan Sultan kanlar içindedir başında. Malhun Hatun elinde hançerle beklenmektedir. İsmihan Sultan ölecek midir? Malhun Hatun'u neler beklenmektedir? Kuruluş Osman gelecek bölümde neler olacağı hakkında yapacağımız bir sonraki analiz videolarımızı kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın.